Evet canlar, kazanım sekizdeyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. A torbasından üç siyah, iki beyaz. B torbasında da üç siyah, üç beyaz top vardır. Önce bunları bir çizelim. Ee, iki tane torba var çünkü karışmasın birbirine. A ve B'yi çiziyorum canlar. üç tane siyah, iki tane beyaz durumu var burada. Burada da üç tane siyah, üç tane beyaz durumu var. Bunları bir yazalım. Şimdi A torbasından rastgele bir top alınarak rengine bakılmadan B torbasına atılıyormuş. Bu işlem sonunda B torbasından çekilen bir topun siyah olma olasılığı sorulmuş bize canlar. Şimdi biz ilk tercihi nerede yapmışız? Yani ilk seçimi A torbasından yapıyoruz. O seçtiğimizi B'nin içerisine atıyoruz. Renginde ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, sonradan da B torbasından e, çekeceğiz ve onun siyah olma durumunu sormuş bize. Öncelikle e, şöyle, biz şimdi A'dan seçeceğiz, B'ye atacağız ya canlar. Öncelikle A'dan ne seçtiğimizi bilmiyoruz. Siyah da seçebiliriz, beyaz da seçebiliriz, bilmiyoruz. Ama ben B'den kesinlikle ne seçmemiz isteniyormuş? Siyah seçmemiz isteniyormuş. Yani sen A'dan siyah da seçip içine atsan B'den siyah çekecekmişiz. A'dan beyaz da seçip B'nin içine atmış olsan da B'den yine siyah seçecekmiş. Çünkü B'den siyah çekilme durumunu soruyor. İki farklı durum var canlar. İki farklı durumu inceleyeceğiz. Önce birinci durumu inceliyorum. A'dan siyah çekme durumum benim bakın nedir? Toplam eleman sayım beş. Siyah çekmem üç bölü beş olacaktır. Çarpı, tabi daha durum bitmiyor. Hani ben buradan siyah çektim. B'nin içerisine attım. Dikkat edin bakın. Buradan siyah top çekince buraya atınca burada dört tane siyah oldu. E dört siyah üç tane beyaz toplam elemanın yedi olmuş oldu. dört tane siyah olduğundan da dört bölü yedi şeklinde siyah çekmiş olabilirsin. Bunları da yaptığımızda on iki bölü otuz beş gelmiş olacaktır. Şimdi diğer durumu inceliyoruz. Bu sefer de diyor ki A'dan beyaz çek. A'dan beyaz çekme olasılığımız toplam eleman beş. Beyazların sayısı iki, iki bölü beş. Yine dikkat ediyoruz. Buradan beyaz çektik, buraya attık. Bakın canlar dört tane beyaz olmuş oldu. Yani senin toplam eleman sayın yedi oldu. Ama biz yine siyah çekmek istiyoruz. Siyahların sayısında bir değişiklik olmayacaktır. Yani üç tane olacaktır. Çünkü buradan buraya beyaz geçişi oldu. E bunları da çarpacak olursak altı bölü otuz beş gelmiş oldu. Bu ikisini toplamamız lazım değil mi canlar? Ayrı ayrı durumlarda. on iki bölü otuz beş ile altı bölü otuz beş toplarsak da cevabımız on sekiz bölü otuz beş, yani Adana şıkkı gelmiş olacaktır.
İkinci sorudayız canlar. A torbasında üç mavi üç sarı, B torbasında iki mavi üç sarı bilye vardır. Bunları hemen bir çizelim. A torbamız ve B torbamız var. üç tane mavi, üç tane sarı var A'da. E, B'de de iki tane mavi, üç tane sarı var. Şimdi A torbasından bir bilye alınarak, bakın yine A'dan başlayacağımızı söylemiş soru. A torbasından bir bilye alınarak rengine bakılmadan B torbasına atılıyor. Daha sonra B torbasından bir bilye alınarak rengine bakılmadan tekrardan A torbasına atılıyormuş. Buna göre renk bakımından başlangıçtaki durumu elde etme olasılığı kaçtır? Yani canlar, önce A'dan seçeceğim, B'ye geçiş yaptıracağım. Sonra B'den tekrardan A'ya geçiş yaptıracağım ve bu durumun korunması isteniyor. O zaman mantıken ben A'dan mesela mavi seçip buraya attıysam tekrardan buradan da buraya mavi geçişi yaptırmam gerekmez mi? Değil mi? Çünkü buradan mavi seçtiğimde buradan mavi eksilmiş olacak. E tekrardan orayın açığını kapatmak için de buradan tekrardan buraya mavi vermem lazım. Yani A'dan mavi seçip B'den mavi seçebilirim. İlk durum olabilir. Ya da A'dan sarı seçtiysem B'den de sarı seçeyim ki ilk durumu koruyabileyim. O zaman bu iki durumu ayrı ayrı inceliyorum yine. E, A'dan mavi çekme durumum, toplam eleman sayım altı. E, mavi çekmem üç. Çarpı dedim canlar, dikkat edin. Bakın buradan mavi alıp buraya geçirdiğimde buranın mavi sayısı artacak. üç tane mavi, üç tane sarı, toplam eleman sayısı altı olacak. üç tane mavi olduğu için de mavi çekme durumumuzda bu olmuş olacaktır. Bu birinci durumumuz canlar. Sadeleştirmeyin isterseniz. Buradan da aynı durumlar geleceği için payda eşitleyeceğiz çünkü. dokuz bölü otuz altı diyebilirsiniz ya da sadeleştirebilirsiniz, fark etmez. Canlar şimdi diğer bir durumdayız. A'dan sarı çekme durumum bakın üç bölü altı değil midir? Evet. Çarpı durum daha bitmiyor. Buradan da seçeceğiz çünkü. Şimdi ben buradan buraya sarı geçişi yaptım. Bakın sarı geçişi yapınca dört tane sarım olmuş oldu. iki tane mavim. Toplam eleman sayım altı olmuş oldu. Sarı çekmek istiyorduk. dört tane sarı olmuştu hatırlayın buraya atınca. dört bölü altı olmuş oldu. Bu da on iki bölü otuz altı gelmiş olacaktır. Bu iki farklı durumu toplarsak bakın topladığımızda gördüğünüz üzere yirmi bir bölü otuz altı gelecektir. üç ile sadeleştirdim yedi, üç ile sadeleştirdim on iki. Cevap da Edirne olmuş olacaktır. Üçüncü sorumuz A torbasında iki mavi üç kırmızı, B torbasında üç mavi iki kırmızı bilye vardır. Önce bunları bir çizelim. Canlar A torbamız var, B torbamız var. Burada iki tane mavi var. Burada üç tane kırmızı var.
Daha sonrasında B torbasında da üç tane mavimiz var. iki tane de kırmızı durumumuz var. Şimdi bakın torbalardan birinden demiş. Burası önemli. Önceki sorularımıza baktığımızda nereden önce başlayacağımızı soru bize söylemişti. İşte torbalarda e, topların olduğunu söylüyordu. Sonra diyordu ki A torbasından başlayacaksın. Ya da birinci sorumuz da öyleydi bakın. A torbası B torbası var demişti. A torbasından seçmeyle başlayacaksın diyordu. Yani hangi torbayla ilk önce başlayacağımız söyleniyordu. Fakat burada bakın torbalardan birinden demiş. Yani burada hangi torbadan başlayacağımız söylenmemiş. O durum burada önemli. Ee, diyor ki torbalardan birinden bir bilye alınarak diğerine atılıyor ve bu torbadan bir bilye çekiliyor. Şimdi diyelim A'dan biz bilye çektik, buraya attık, sonra buradan çekiyoruz. İşte o çekilen bilyenin mavi olma olasılığını soruyor, tamam mı bize? Şimdi öncelikle şunu e, hemfikiriz bence. Hangi torbadan başlayacağımızı söylemediği için torbaların olasılıkları da işin içine girecek. Hangi torbayı seçeceğimi bilmiyorum. A'dan da başlayabilirim, B'den de başlayabilirim. Burada torbaların olasılıkları da girecek. Önce A'yı seçmiş olayım. A'dan da B'ye aktarayım. Sonra B'den de mavi seçme olasılığına bakayım. Şimdi ben torbalarımdan A'yı seçtiğimde A'dan mavi de seçebilirim, kırmızı da seçebilirim değil mi? Öyle bir koşul koşmamış sonuçta. Ama en son torbandan mavi çekmeni istediği için kesinlikle çekeceğimiz toplar mavi olacak. Ben önce A'dan başladığım seçeneği değerlendiriyorum. Dikkat edin. bir bölü iki çarpı olasılığımla başlıyorum. Torbaların olasılığı. İki tane torbam var. A'yı seçmenin olasılığı bir bölü ikidir. Böyle başlıyorsunuz. Çünkü torba ismi vermemiş. bir bölü iki olasılıkla A'yı seçtim ilk torbam olarak. Şimdi önce maviyi bir e, mavi seçelim. Mavi atalım. Yani A'da toplam eleman sayısı bakın beş. Mavi seçme olasılığımız iki bölü beş olmuş oldu. Şimdi buradan buraya mavi geçti ya canlar. Çarpı tabii daha durum bitmiyor. E, B'den de mavi seçeceğiz değil mi? Şunu inceliyoruz. Bakın buradan buraya mavi geçtiğinde burada dört tane mavi, iki tane kırmızı, toplam altı eleman oldu. dört tane mavi olduğu için buraya dördü yazdık. Veya şu ikinci durumu inceleyeceğiz. İlki A'dan seçtiğimiz kırmızı olabilir. Kırmızı olasılığımız üç bölü beştir, bakın dikkat edin. Çarpı buradan buraya kırmızı geçirdiğimde üç tane kırmızı olacak. üç tane mavi. Toplam altı eleman var. Fakat mavilerin sayısı değişmediği için direkt üç tane mavi yazdık. üç bölü altı dedik. İşte burayı hesapladığınızda canlar bu ilk torbamızın A olduğunun olasılığıdır. Hemen hesaplayalım. Şimdi şurası ne olacaktır? sekiz bölü otuz olacaktır. Artı burası da dokuz bölü otuz olacaktır. Ee, ne geliyor orası da? bir bölü iki çarpı, bakın şunu hesaplarsanız on yedi bölü otuz oldu. Buradan da on yedi bölü altmış geldi. Tabii ilk torbamızı A seçtiğimizde. İlk torbamız B de olabilir. Soru sonuçta bir koşul belirtmemiş. Torbalardan birinden demiş. İlk torbamız B olup A'ya atıyor olabiliriz. Biz e, B'den sonuçta ilk torbadan şun, şundan çekilecek, bundan çekilecek diye bir koşul koşmamış. İlk torbamız istediğimiz renkten seçebiliriz. Ama ikinci torbamızda kesinlikle mavi olma olasılığını sorduğu için mavileri çekmemiz gerekir. Şimdi ben yine bir bölü iki çarpı olasılığımla başlıyorum. Çünkü torba olasılığı da vardı. B'yi seçmemin olasılığı bir bölü iki ve başlattım. Şimdi e, ilk durumu inceliyorum. Bakın şu maviye mavi. E, B'lerden mavi seçme olasılığım bakın üç bölü beştir çarpı. Şimdi biz buradan buraya mavi geçirdik ya. Burada üç tane mavi, üç tane kırmızı oldu. Toplam eleman altı oldu. A'dan da mavi seçme olasılığımız burası üç olmuştu. üç bölü altı oldu. Veya şu ikinci durum olabilir. B'den kırmızı seçip A'ya atabilirim. A'dan mavi seçebilirim. B'den kırmızı seçmemin olasılığı bakın iki bölü beştir çarpı. Buradan buraya kırmızı geçtiğinde dört kırmızı iki mavi toplamda altı tane eleman olacak. dört tane kırmızı iki tane mavi. Mavi sayımız aynı. iki tane olmuş olacak iki bölü altı olasılıkla. Şimdi şurası ne olmuş oldu? dokuz bölü otuz. Artı şurası dört bölü otuz. Toplarsak on üç bölü otuz olacaktır. Bakın bir bölü iki ile de çarparsak bunu on üç bölü altmış olmuş olacaktır. Canlar bu ee, şimdi şuradaki farklı bir durumdu. Şuradaki de farklı bir durumdu. Şu durum ilk torbanın A oluşuydu. Şu durumda ilk torbanın B oluşuydu. Farklı durumlar olduğu için de bunları da geleceğiz. En son toplayacağız değil mi? otuz bölü altmıştan da cevabımız bir bölü iki gelmiş olacaktır.